Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, fonksiyonun 5. testindeyiz. Hemen birinci soruyu açalım. Ne diyor? F eksi 7 kaçtır diye soruyor. Şimdi benim f eksi 7'yi bulmadan önce mutlaka ve mutlaka şu f3'ün kaç olduğunu bulmam lazım. Peki f3'ün kaç olduğunu bulmak için önce burayı da ne yapmam lazım? Burayı da 3 yapan değeri bulmam lazım. Peki ne yapacağız? 5x eksi 2 dediğimi önce bir 3'e eşite bakalım. Atarsam 5x buradan kaç çıkar? 5 çıkar. X buradan kaç çıkar? 1 çıkar. Yani önce soruda x gördüğün yere bir 1 yaz bakalım ne çıkıyor? 3 çarpı f 1 yazıyorum bak, 5 çarpı 1 eksi 2 eksi f3 ne çıkıyor? 2 çarpı 1'in karesi. Burası 3 tane f3 olur. Bak 3 tane f3 eksi f3 dediğin ifade ne çıkıyormuş? Hop 2 çıkıyormuş. Buradan 3 f3'ten 1 tane f3 çıkarsa geriye 2 tane f3 kalır, tamam mı? Sadece öndeki katsayı bak, burada 3'tü, bunun önünde 1 var, gizli 1 var. 3'ten 1'i çıkardım, 2 f3 oldu. 2 f3 eşittir 2 ise f3 dediğim ifade buradan kaç çıkıyormuş? 1 çıkıyormuş. Yani bunun sayısal değeri 1'miş. Önce bunu bir karşıya at bakalım. Atarsam fonksiyon düzgün halde yazarsak nasıl olur? 3f ne olacak? 5x eksi 2. Bu neydi? 1'di. 1'i karşıya attım. Ama nasıl bir dikkat et. Bak önünde eksi var. Eksi 1'i karşıya atarsam ne olur? 2x kare artı 1 gibi bir şey olur. Fonksiyonum buymuş. Tamam. Şimdi ben de bu fonksiyona ne yapmamı istiyor? Bakalım. F eksi 7 yani 3'üne eksi 7 yapmamı istiyor. O zaman 5x eksi 2 dediğim ifadeyi bir eksi 7 eşite bakayım. At eksi 2 karşıya, 5x buradan eksi 5, x buradan ne olur? Eksi 1 olur. Yani şu soruda x gördüğüm yere eksi 1 yazsam. 3 çarpı eksi 1 yazınca içerisine f eksi 7 çıkıyormuş. Tamam, eksi 7 yazdık. Bir daha yazmama gerek yok burada. 2 çarpı eksi 1'in karesi artı 1. 3 tane f eksi 7 dediğim ifade eksi 1'in karesi 1'dir. 2 ile çarparsan 2'dir. Üzerine 1 de eklersen 3 olur. Buradan f eksi 7 dediğim ifade kaç çıkar? 3 bölü 3'ten 1 çıkar. Var mı böyle bir cevap? Bakıyorum D şıkkına var. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı D şıkkı olur derim. Yani burada dikkat et. Önce şuradaki şu bilim, bak bu bilinmiyor. Ne olduğunu bilmiyorsun. Önce o bilinmeyeni bir bulman lazım ki ondan kurtulman lazım. Sonra fonksiyonda ne soruluyorsa çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Evet, birinci soruyu hallettik. İkinci soruya geçelim. Evet, ikinci soru ne diyor soruda? Fonksiyonun kendisinin tersiyle aynı olduğuna göre. Dikkat et, tersle kendisi aynıymış. Şimdi bölülü bir fonksiyonda ters bulunurken özellikle paydada x varken şöyle yapıyorum. Yukarıdaki x'in önündeki sayıyla aşağıdaki x olmayan sayının yerlerini ve işaretlerini değiştiriyorum. Yani bak bu eksi 4 yukarı nasıl çıkacak? Hop artı 4 diye çıkacak. Yani buradan a artı 3 dediğim ifadenin aslında 4'e eşit olması lazım. Ya da bu aşağı nasıl inecek? Bu da aşağı şöyle inecek. Eksilisi inecek. Yani eksi a eksi 3'ün eksi 4'e eşit olması lazım. İkisinden birini yapıp soruyu çözeceksin. Peki 3'ü karşıya atarsam a ne olacak? 4 eksi 3'ten a dediğim ifade 1 çıkar. Bize de a kaçtır diye sorduğu için cevabımız 1 olacak. Ya bak burada dikkat et. Tersini buluyoruz. Mesela fx eşittir ters bulalım.
Ne olsun? 2x eksi 5 bölü x artı 3 olsun. Şimdi kimler yer değişiyor? Burada ona dikkat etmen gerekiyor. Ne dedim? Yukarıda x'in önündeki sayıyla aşağıda x olmayan sayının yerlerini ve işaretlerini değiştireceğim. Yani 3 yukarı çıkacak. Şöyle yazalım. F eksi 1x. 3 yukarı nasıl çıkacak? Eksi de çıkacak. Eksi 3x eksi 5 olacak. 2 aşağı inecek. 2 de aşağı nasıl inecek? Şu 2 de buraya inecek. Tersi olarak inecek. X eksi 2. Aha, fonksiyon tersi burada. Burada da aynı işleri yapıyorsun. Yani aynı işleri derken ne demek istiyorum? Dikkat et. Bu a artı 3 aşağı inecek. A artı 3 aşağı nasıl inecek? Burası eksi a eksi 3 olacak. Bu eksi 4 de yukarı çıkacak. Bu ne olacak? Burası artı 4 olacak. Fonksiyon tersi kendisi aynı olması için bu a artı 3'ün 4'e ya da eksi a eksi 3'ün eksi 4'e eşit olması gerektiğini anlaman lazım. Buradan işlemler yapınca a değerini 1 bulursun. Evet, ikinci soruda bu şekilde hallettik. Geçelim üçüncü soruya. Şimdi ne diyor? Bunun olması için a kaç olmalı? Şimdi fonksiyonun tersini bulurken ne demiştim? Daha demin örneğini vermiştim. Dikkat et. Paydada x varsa yukarıdaki x'in önündeki sayıyla aşağıda x olmayan sayının yerlerini ve işaretlerini değiştireceğim. Yani 6 yukarı çıkartacağım. Eksi a'yı aşağı indireceğim. Peki 6 yukarı çıkacak. Hop bu yukarıya eksi 6 diye çıkacak. Ya da a aşağı nasıl inecek? Bu aşağı eksi a inecek. Yani burada bak şu a yerine dikkat et. Şu ne diyor? Tersi düzü kendisi eşit olacak. Bu a'nın aslında kaç olması lazım? Eksi 6 olması lazım. Ya da tam tersi. Aşağıdaki 6'nın eksi a'ya eşit olması lazım. Bu ikisini de yaparsam buradan a dediğim değer kaç çıkıyor? Eksi 6 çıkar. Burada kısa yolu diye anlatmış. Ne anlatmış? Dikkat et. Bak kimliğe yapıyorsun? Aşağıda x olmayan sayıyla yukarıda x'in önündeki sayının yerlerini ve işaretlerini değiştiriyorsun. Böyle çapraz diye aklında kalmasın. Çapraz bilgi yanlış bilgidir. Benim cümle olarak öğren. Yukarıda x'in önündeki sayı, aşağıda x olmayan sayı, yerlerini işaretlerini değiştiren fonksiyon tersini bulmuş olursun. Ya buradan cevabımız C şıkkı olur dersin. Evet, üçüncü soruyu da hallettik. Geçelim dördüncü soruya. Şimdi bana bakalım. Burada ne diyor? Oy oy. Bak dikkat. Dışarıda eksi 1 var. Dışarıda eksi 1'i ne yapacağım? Tersten başlayacağım. Yani tersten başlayacağım demek ne demek? Şunu şöyle yazıma. F eksi 1 bileşke G üzerinde eksi 1 mi var? Tersten başlayalım. Önce G'yi yazacağım. G'nin tersi bileşke F'in tersinin tersi. Hocam tersin tersi nedir? Tersin tersi kendisidir. Yani burası G'nin tersi bileşke F X gibi bir şey oldu. Şimdi burada şimdi şöyle bir fx'e sıkıntı yok ama g'nin tersine sıkıntı var. Hemen g'nin tersini bulalım. Bir fonksiyon tersini bulurken ne yapıyordun? X artı 4 verilen fonksiyon y eşitliyordun. X'i yalnız bırakıyordun. X y eksi 4 mü? Ya da kafadan da yapabilirsin. Artı 4'ün tersi eksi 4'tür. Yani g eksi 1x en son y gördüğün yere x yazarsan x eksi 4 çıkarmış. Tamam. G eksi 1x var elimde. Güzel.
Fx de var elimde. Güzel. Artık bu ikisi varsa soruyu çözebilirim. Şimdi bileşke sembolünü çözerken ne yapıyorsun? Yapman gereken en önemli kural şu O'yu görüyorsun ya. O'nun gördüğü yere bir parantez atıyorsun. Yani bu G içinde şöyle olacak. G eksi 1 Fx olacak. Tamam. Bunu bulduk. Önce fx'i götürüp yerine yazmam lazım. Fx neymiş? Bak şurada vermiş. 2x eksi 3 diye vermiş. Bunu yerine yazarsam g'nin tersi burası 2x eksi 3 gibi bir şey olacakmış. Tamam. Bunu da elde ettik. Peki buradan sonra ne yapacağım? Dikkat edin. Şimdi ben size g'nin tersinde 3 nedir diye sorsam sen ne yapıyorsun? Hocam götürüyorsun fonksiyonu x gördüğün yere 3 yazıyorsun. 3 eksi 4'ten eksi 1 diyorsun. Neden 3 yazdım? İçeride 3 olduğu için 3 yazdım. Şimdi içeride ne var? 2x eksi 3 var. Yani bunu götürüp şuradaki x'in yerine yazman lazım. Yazacak olursam ne olur? 2x eksi 3, bir de dışarıda eksi 4 varmış. Bak şuraya dikkat et. Şurada eksi 4 varmış. Tamam. Yani şuradaki eksi artı gibi olmasın. Buradan 2x eksi 7 gibi bir şey olur. Var mı böyle şık? 4'ün son cevabı da A şıkkı çıkıyormuş. Önce bu ters nasıl yazıyormuş? Tersten yazıyormuşum. Bak dikkat et. Tersi tersten başlıyorum. Önce G'yi sonra F'i alıyorum. Öyle ilerliyorum. Unutma bileşke sembolünü çözerken O gördüğün yere parantez atarak da soruyu çözebilirsin. Evet, 4. soru bitti. Geçelim 5. soruya. Peki burada ters var değil mi? Hemen ne yapıyorum? Tersten başlıyorum. Nasıl başlıyorum? Bak şunu yazalım. Şöyle başlıyorum. Önce f'in tersinin tersi. Bileşke g'nin tersi. Şöyle parantezi kapat. Burada da 1. F'in tersinin tersi kendisidir. Yani f olur. O zaman burası f bileşke g'nin tersi ne çıkıyor? 1 çıkıyor. Tamam. Önce g'nin tersini bulalım bakalım. G'nin tersi nasıl bulalım? Artık bunları hızlı bulabiliriz değil mi? G'nin tersinde x, eksi 1'in tersi artı 1 olduğu için x artı 1. Ya da ne diyorsun? X eksi 1'i eşittir y'ye eşittir x'i yalnız bırakırsan da yine tersini çok rahat bir şekilde bulursun. Şimdi bileşke sembolünü çözerken ne demiştim? O gördüğün yere parantez atıyorum. Atalım f parantez içinde g eksi 1 1. İşlem önceliği önce nereden başladı? Parantezin içinden başladı. Yani ben ne yapacağım? G eksi 1 1'i bulacağım. Yani şu fonksiyonda x gördüğüm yere 1 yazacağım. Yazalım, 1 artı 1'den cevabımız 2 çıkar. Şimdi bu ne oldu? F 2'ye mi döndü? F2'yi bulmak için şurada x'e 2 mi yazacağım? Hayır. Dikkat, içeride x yok. X eksi 1 var. Yani içeriği 2 yapan değeri düşünmem lazım. X eşittir 3 yazman lazım. Peki x eşittir 3 yazarsam burada. O zaman f 3 eksi 1 ne olacak? 3 olacak. Yani bunun cevabı da kaç çıkacakmış? 3 olur derim. 5'in sorunun cevabı buradan E şıkkı çıkar. Evet, 5. soruda bu şekilde hallettim. Aman ha, şuna dikkat et. Şu eksi 1 nasıl yazıldığını artık öğrenmiş olman lazım. Tersten gidiyorsun.
Hemen ne yapalım? 6. soruya geçelim. Geçtim. Evet, 6. soru. Bakalım 6. soru nasıl yapıyoruz? Şimdi ne demiş burada? Sabit fonksiyon demiş. Şimdi sabit fonksiyon deyince ne demiştik? Fx eşittir sayı şeklinde olması lazım. Peki hocam bu ne işe yarayacak? Yani sayı demek, dikkat et, fx'in sağ tarafında bilinmeyen, yani değişken, yani x yoktur demek. Burada var. O zaman varsa bunları sıfırlaman lazım. Burası sıfırdır, burası sıfırdır. Şimdi buralar sıfır olduktan sonra burada uzun uzun A ile B'nin ne olduğunu bulmaya çalışma. Bak buralar sıfır, bu gitti. Buralar sıfır, bu da gitti. Fx ne çıktı? Fx eşittir eksi AB çıktı. Sana f7 nedir diye sorarsa ne diyeceksin? Yine eksi AB diyeceksin. F100 nedir diye sorarsa ne diyeceksin? Yine eksi AB diyeceksin. Çünkü sabit ya. İçerisi ne olursa olsun sonucu değişmeyecek. Burada f artı b var. O zaman bu f artı b'nin cevabı nedir? Eksi AB'dir. Çünkü sabit, değişmiyor. Öbür tarafta AB'ymiş. Bunlar birbirini gösterir. Cevabı ne çıkar? 0 çıkar. Yani burada A ile B'yi bularak zaman kaybetme. Bulabilir misin? Bulabilirsin işlem yaparak ama böyle reel sayılar çıkıyor. Acayip sayılar çıkıyor. O yüzden onlarla uğraşma. Evet, 6. soruyu hallettiğimize göre 7. soruya geçebiliriz. Şimdi ne diyor? Olduğuna göre. Bakalım bu ne? Şimdi bu niye var şöyle bir şey? Dikkat et. Şurayı görüyor musun burası? Burası nedir? Burası tanım kümesidir. Neyin tanım kümesi? Fonksiyon tanım kümesi. Fonksiyon tanım kümesinden şurayı çıkartmış. Bir şey niye çıkartır fonksiyonda? Tanımsız yaptığı için çıkartır. Yani m artı 1 ifadesi bu fonksiyon tanımsız yapıyormuş. Tanımsız yapması ne demek? Hocam bu bölülü bir ifade olduğu için paydayı sıfırlaması demek. O zaman ben şu x eksi 3'ü 0 eşlersem x kaç çıkıyor? 3 çıkıyor. Yani buradan şunu anladım. Aslında bu sayı 3'tür. Sıfırlayan sayı. Hani bu şöyle olması lazım fonksiyonu. R'den 3'ü çıkartmam lazım tanımsız yapan. Peki o zaman buradan m artı 1 dediğim ifade 3 ise m kaç olur? Eksi 2 olur. Yok, eksi 2 olur mu? Aman ha, kimse görmesin. Hemen ne yapalım? Silelim onu. M kaç olur? Eksi 1'i karşıya atarsam m dediğim ifade 2 olur derim. Tamam, bunu yaptık. Bu cepte. Peki bu nedir burası? Bak dikkat et. Ben size tersini yazın dersem tersini şöyle mi yazıyordun? Ne yapıyordun? Tanım kümesi değer kümesi yer değiştiriyor. R, N, burası R, burası ne çıkıyor? M artı 1. Burası ne çıktı? Dikkat et. Şöyle şunu şöyle aşağı alayım. Burası şurası tersinin tanım kümesi. Yani burası tanım kümesi ama kimin tanım kümesi? Tersinin tanım kümesi. Peki burada dikkat et. Neyi çıkartmış? Bu ne demek oluyor? Demek ki fonksiyon tersini n sayısı tanımsız yapıyormuş. Önce tersini bulalım. Peki tersi nasıl buluyorum? F eksi 1 x.
Tersini bulurken ne yapıyorduk? Bölülü bir ifadede yukarıda x'in önündeki sayıyla aşağıdaki x olmayan sayının yerlerini ve işaretlerini değiştiriyorum. Yani eksi 3 yukarı çıkıyor? Artı 3 değil. 3x eksi n. 2 aşağı nasıl iniyor? Eksi olarak x eksik oluyor. Tersi bu. Peki burayı tanımsız. Yani şurayı sıfırlayan değer nedir? X eksi 2 eşittir 0 ise x buradan 2. Yani bu kim oluyor aslında? Bu şu zatı muhterem oluyor. Yani n dediğim ifade 2 olur derim. Tamam, n'yi de 2 buldum. Bize m artı n'yi soruyor. M 2 idi, n de 2 idi. Toplarsam buradan cevabımız kaç çıkar? 4 çıkar. Dolayısıyla 7. sorunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Unutma, bu fonksiyon tanım kümesi. Tanım kümesinden bir şeyi çıkarıyorsa bil ki orada tanımsızlık vardır. Öbürü de tersinin tanım kümesidir. Yani benim için değer kümesi olması bir anlam ifade etmiyor. Benim için ne anlam ifade ediyor? Neyin tanım kümesi olduğu ifade ediyor. Çünkü ben bir şeyi çıkaracaksam tanım kümesinden çıkartırım. Evet, bunu da böyle hallettiğime göre geçiyorum diğer soruma. Evet, 8. soru bakalım diyor. X sıfırdan büyük olmak üzere bir tane fonksiyon tanımlamış ve f3 eşittir 2 üzeri 7 olduğuna göre f64 kaçtır? Şimdi ben önce f3'ü bulmam lazım. F3'ü bulmak için önce ne yapayım? X eşittir 2 yazalım. Peki yazarsam ne olur? F2'nin karesi eş çarpı 2 çarpı 2 eşittir f 2 artı 1. Tamam, bunu buldum. Buradan f4 dediğim ifade ne olacak? Çarpı 2'nin karesi. Burası f3 mü oldu? F3 2 üzeri 7 miydi? Buradan f4 dediğim ifade ne çıkacak? 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 2 çıkar. Yani 2 üzeri 5 çıkar. Yani o da 32 çıkar hatta. F4 32'miş. Şimdi F4'ü elde ettim. Bak dikkat, şuraya yazayım. F4 eşittir 32'miş. Şimdi 4'ü elde etmeye çalışalım. 4'ü elde etmek için şimdi burada kaç yazalım? X eşittir 3 yazalım. Peki yazarsak ne olur? Yazalım diye yazalım. Bakalım. X eşittir 3 yazarsam f3'ün karesi çarpı 2 çarpı 3 eşittir. 3 yazarsam 3 artı 1'den f4 olur. Tamam, f4 kaçtı? 32 idi. Burası f9 çarpı 6 eşittir 32 olacak. Buradan f9 dediğim ifade ne çıkar? 32 bölü 6 2'ye bölersem şöyle aşağı indireyim şunu hatta. Ya da küçülteyim hatta şöyle aşağı tamamen indireyim. 32 bölü 6 ne çıkar? 2'ye böl 16 bölü 3 çıkar. Tamam, F9'u buldum. Şimdi 9 bulmak için x'e kaç yazalım? Artık şunu x'e 8 yazalım. Dur, bunu da farklı bir renkte yazalım. Hepsi aynı renk oldu. Şöyle aşağı indireyim bakalım. Ya da yukarı çıkıyor mu? Yok, aşağı indireyim.
X eşittir 8 yazalım. Peki x eşittir 8 yazınca ne oluyor? Neden 8 yazıyorum? Burası 9 olsun diye. F 8'in karesi yani 64 çarpı 2 çarpı 8 eşittir F9 çıkar. F9 kaçtı? 16 bölü 3 müydü? Burası F64 çarpı 16 eşittir 16 bölü 3 mü? Şu 16 16'yı götürürse buradan F64 dediğim ifade ne çıkar? 1 bölü 3 olur. Evet, var mı böyle bir cevap? Bakalım 1 bölü 3 diye. Hangi şıkta var? E şıkkında var. Dolayısıyla 8'in son cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Yani dikkat et. Önce verilen ifade F3'ü elde etmeye çalıştım. F3'ten F4'ü buldum. Sonra F4'ü elde etmeye çalıştım. F4'ten F9'u buldum. Sonra da F9'u elde etmeye çalıştım. Adım adım ilerledim soruda. Evet, 8. soruda bu şekilde hallettik. 9. soruya geçelim. Ne diyor? F28 10 tane F10'dur. Buna göre bir soruyu çözelim bakalım. Bak dikkat et. F28 ile F10 arasında bir bağıntı bulmam lazım. O zaman 10'dan başlayalım. Önce 10 yazarsam F10 ne olacak? 10 artı F12 olur. Ne yaptım? X'e 10 mu yazdım şurada? X değil, A'ya. A'ya 10 yazdım. Şimdi A'ya 12 yazarsam ne olur? F12 eşittir 12 artı F14 olur. Şimdi 14 yazarsam A'ya bu böyle devam edecek galiba. F14 ne olacak? 14 artı F16. Abartmayalım. Nokta nokta koyalım. F28 ilk nerede oluşacak? Şurada oluşacak. O zaman burası F26 eşittir 26 artı F28 olacak. Tamam, böyle bir şey bulduk. Şunu büyütelim, tekrar eski haline getirelim. Şunu yukarı çıkalım. Şimdi dikkat et, aradaki işlem ne işlemi? Toplama işlemi. Ben de toplayayım. Toplarsam burada dikkat et. Buradaki F12, buradaki F12, buradaki F14, buradaki F14. Hep bu böyle götürecek. Şuradaki F26'yı, buradaki F26'yı götürecek. Sol tarafta ne kalacak sadece? F10 kalacak. Değil mi? Sağ tarafta ne kalacak? 10'dan 26'ya kadar sayıların toplamı şöyle. 10, 12, 14, nokta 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 artı 26'ya kadar sayıların toplamı artı bir de F28. Önce bu toplamı bulalım. Bu toplamı bulmak için bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayıların toplamı nasıl bulunur? Önce terim sayısı. Terim sayısı nasıl bulunurdu? Terim sayısı. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 26 10 çıkarsa 16. 2'ye böl 8, 1 ekle 9. Burada 9 tane sayı varmış. Tamam. Peki ortanca terim nasıl bulunuyordu? Ortanca terim. Ortanca terim bulunurken ne yapıyorduk? Dikkat et, son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye bölüyorsun. 36 18 çıkar. Toplam dikkat et. Toplamı nasıl bulursun arkadaşlar toplamı? Terim sayısı ortanca terimi çarparak 9 çarpı 18. 9 ile 8 çarparsam 72. 9 daha 162 mi çıkar? Tamam, burası 162 artı burası ne çıkıyor? F28 çıkıyor.
Tamam, buldum. F28 dediğim ifade neymiş? 10 tane F olmuş. Bak şurası 10 tane F olmuş. O zaman F10 eşittir 162 artı 10 tane F10. Bu arada bana bunu soruyor ya. Bu 10 tane F10'du. Bu da bir tane F10. Aslında soru bana 11 tane F10 nedir diye soruyor. Çünkü bu 10 tane F10'du. Dikkat et, tamam mı? Buradan da onu yakalayabilirsin. Peki şunu karşıya atarsam şu F10'u 10 tane ne olacak? Eksi 9 tane F10 olacak. Niye eksi 9 oldu? Artı 10 karşıya eksi olarak geçti. 162 mi? F10 dediğimiz ifade burada. Dikkat et, ne yapacağım? 162'yi eksi 9'a böleceğim. Eksi 9'a bölersem bu eksi 18 çıkar. Şimdi benden ne soruyordu? 11 tane F10'u soruyordu. Yani 11 çarpı eksi 18 olacak şurası. 11 ile eksi 18 çarparsam eksi 198 olur derim. Yani 9. sorunun cevabı da A şıkkı çıkıyormuş. Uzun bir soruydu. Umarım anlaşılmıştır. Önce dikkat et. Bak burada ne yapıyorum? Şurayı şöyle ayırayım. Önce bu bir zincir kuralı sorusudur. Kaça kaça artacak? Fark 2 ya. İkişer ikişer gitmen lazım. Yani 10'dan 12'ye, 12'den 14'e, 14'ten 16'ya, 16'dan 18'e şeklinde ilerlersin. En son 28'e kadar gidiyorsun. Bundan sonra arada toplama işlemi varsa topluyorsun. Arada çarpma işlemi varsa çarpıyorsun. Yaptıktan sonra bu işlemleri yaptıktan sonra en son bulduğun işleme dikkat et. F10 ile F28 kalması lazım. Başka bir şey kalırsa yanlış yapmışsındır. Ve aradaki şu ardışların toplamını da bulup soruyu çözüyorsun. Evet, 9. soruda hallettik. 10. soruya geçelim. Şimdi fx artı 1, fx eksi 1 hangisidir? Yani cinsinden yazma arasında. Şimdi fx artı 1'i bulalım önce. Fx artı 1. Fx artı 1 demek x yerine x artı 1 yaz demek. Yazarsam 2 üzeri x artı 1 olur. Fx eksi 1 demek x yerine x eksi 1 yaz demek. Bu da 2 üzeri x eksi 1 olur. Şimdi bunları çarp diyor. Fx artı 1 ile fx eksi 1'i çarp diyor. Çarparsam 2 üzeri x artı 1 çarpı 2 üzeri x eksi 1 olur. Tabanlarken üstler toplandığı için bu 2 üzeri 2x olur. Değil mi? X, şu artı 1'ler birbirini götürür. Bu da 2 üzeri x'in karesi olur. Tamam, 2 üzeri x ne eşitmiş? Bak bu soruda vermiş. Fx vermiş. Yani şu fx'miş. Bu fx'in neyi olur? Karesi olur. Şıklarda böyle gösterebilir ya da şöyle gösterebilir. F kare x de gösterebilir. Hangisi varsa cevap odur diyorum. Onun sonra dikkatlice bakarsam hangisi var? F kare x şeklinde var. Yani cevabımız C şıkkı olur. Ne yapıyormuş? Önce verilen ifadeleri buluyorum. Sonra onu fx cinsinden yazmaya çalışıyorum. Evet, 10. soru da bitti. Geçelim 11'e. Fonksiyonu tek fonksiyon. Bak tek fonksiyona dikkat et. Ne bulunmaz? Çift kuvvetler bulunmaz. Burada çift kuvvet var. O zaman buranın 0 olması lazım. Tek fonksiyonun ne bulunmaz? Sabit sayı bulunmaz. Burada sabit sayı var. Burada 0 olması lazım. Bak tek fonksiyon nasıl olur? Tek fonksiyon. Tek fonksiyon şudur.
Kurala dikkat. F eksi x eşittir eksi fx oluyorsa, yani eksiyi önüne alıyorsa tek fonksiyondur. Peki eksiyi önüne alabilmesi için sadece bilinmeyenler olarak x üzeri tek kuvvetler bulunması lazım. Ve dikkat et, tek fonksiyonda çift kuvvetler ve sabit sayı bulunmaz. Varsa bunları yok etmen lazım. Yok ettim, a eksi 2 eşittir 0 ise a kaç olur? 2 olur. Aynı şekilde bakacak olursa b eksi 4 eşittir 0 ise b de kaç olur? 4 olur. Bize ne soruyor? A artı b kaçtır diye soruyor. Buradan a artı b'ye bakacak olsam 2 artı 4'ten kaç çıkar? 6 çıkar. Buradan 11'in sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Evet, 11'de bu şekilde hallettik. Geçelim 12. soruya. Unutma, tek fonksiyonda bir daha söylüyorum. Tek kuvvetler bulunur. Çift kuvvetler bilinmeyen olarak bulunmaz. Sabit sayı bulunmaz. Çift fonksiyonda da tam tersi. Çift kuvvetler bulunur. Tek kuvvetler bulunmaz ama sabit sayı bulunabilir çift kuvvette. Çünkü sabit sayı dikkat et. Fx eşittir. Mesela şöyle yazıyorum ya. 5 yazıyorum ya. 5'in yanında aslında eksi 0 vardır. Yani çift kuvvet vardı aslında. O yüzden tek fonksiyonda şu sabit sayı bulunmaz. Onu dikkat et. Geçtim. Şimdi buna bakalım ne diyor. Bakalım şurada ne diyor. Bunu nasıl yazacağım bunu? F içinde şu O'yu gördüğüm yere parantez mi açacağım? G3 neye eşitmiş? Hop A eşitmiş. Önce G3'ü bulmam lazım. G3'ü bulmak için şu fonksiyonda x gördüğüm yere ne yazmam lazım? X eşittir 2 yazmam lazım. Yazalım bakalım ne oluyor x eşittir 2'ye. Yazdım gitti. F'in tersinde 2 eşittir. Bak buna 2 yazarsan 2 artı 1 3 olur. G3 mü olur? Tamam. O şu G3 dediğim ifade F'in tersinde 2 çıkıyormuş. Şimdi ben ne biliyorum? Tersiyle düzü yan yana gelirse birim fonksiyonu oluşur diye biliyordum. Öğrenci bunu nasıl biliyor? Tersle düzü yan yana gelirse bunlar birbirini götürür şeklinde düşünüyor. Yanlış bir tabirdir ama her zaman tutar demiştim, unutmayın. Buradan A dediğim ifade kaç çıkar? 2 çıkar. Yani burada zaten aslında şudur. F eksi 1 2 ya. Şu eksi 1. Bu şurası dikkat et. I oluşur. Yani etkisiz fonksiyon şu. Etkisiz fonksiyonda içi neyse dışı da olacağı için sonucu 2 olur derim. Buradan 12'nin sonunun cevabı da C şıkkı çıkıyormuş. Evet, 12'de bu şekilde hallettiğimize göre 13. soruya geçebilirim. Şimdi ne diyor? A birim sağ, B birim yukarı ötelendiğinde bu oluyormuş. Şimdi dikkat et. Sağa sola öteleme ne demek onu bilmem lazım. A birim sağ diyor ya. Sağ normalde pozitif sayıdır. Oluşan fonksiyonu ben ne diyorum? Qx mi diyeyim? Qx'miş oluşan. Şimdi A birim sağ. Sağ ötemek normalde pozitiftir. Ama içerideki değişiklik ters etki yapar. Yani bu f x eksi a olması lazım. Ne diyor? B birim yukarı. Yukarı deyince de artı b diyorsun. Peki A birim sola deseydi sol negatif ama içeride yapacağım değişiklik ters etki yaptığı için x artı a şeklinde yazmam lazımdı. Tamam mı? Bunu böyle yazmam lazımmış. Peki fx eksi a'yı bulmak demek x yerine x eksi a mı yaz demek. Yazarsam ne çıkacak bu?
X eksi a eksi 1'in karesi. Burada dışarıda artı b var. A artı b neye eşit olacakmış? X eksi 4'ün karesi artı 2 eşit olacakmış. Ben bu eşitlikten ne biliyorum? Ben bu eşitlikten şunu biliyorum. Eksi a eksi 1 dediğim ifade eksi 4. B dediğim ifade 2 eşit olacak. Bak dikkat et. Ne yapıyorum? Şu sayı şu sayıyı eşitliyorum. İçerideki içerideki eşitliyorum. Atarsam eksi a dediğim ifade eksi 3. A dediğim ifade 3 olur. Şimdi benden ne soruyor? A eksi B'yi soruyor. Yani 3 eksi 2'yi soruyor. Buradan cevabım 1 olur. Yani C şıkkı çıkar. Evet, burada önemli olan ne? Şunun şöyle yazıldığını. Yani şu kısmın yazıldığını bilmek lazım. Dikkat et. Sağ dediğim mi? Normalde sağa götürmek şuraya pozitif tarafa götürmektir. Ama x'te yaptığın değişiklik her zaman ters etki yapar. O yüzden çıkartacaksın x eksi a. Yukarı aşağıda sıkıntı yok. Yukarı aşağıda y'de değişiklik yapıyorsun. Ne diyorsa onu yapıyorsun. Aşağı deseydi de eksi b yazacaktım. Evet, bu soruyu da hallettiğime göre 14. soruya geçelim. Geçtim. Şekildeki grafikte y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Eksi 4 5 aralığında mutlak değer fx fonksiyonun en büyük değeri a. Şimdi eksi 4 5 aralığında mutlak değerin en büyük değeri. Ne yapıyorum? Dikkat, mutlak değer alınca sonuçlarını yukarı çıkarıyorum. Yani bu grafiğin simetrisini çiziyorum. Şöyle simetrisi. Şöyle şuraya geliyor. Hop şöyle geliyor. Şöyle bir grafik çıkıyor. Tamam. Burada dikkat et. Kaça gidiyordu? Eksi 5'e mi gidiyordu? Şurada en yüksek kaça gidecek? 5'e gidecek. O zaman en büyük değeri A ya. Bu 5 olması lazım. Tamam. En küçük değeri. Normalde en küçük değeri şurada kaça gidiyordu? Eksi 1'e mi gidiyordu? O zaman en küçük değer şurada olacak. Şurada kaça gidecek? 1'e mi gidecek? Simetrisini alıyorum bak. Şuraya göre simetrisi. Çünkü mutlak değerin sonucu negatif çıkmayacak. Ben onu pozitif tarafa çeviriyorum. O zaman en küçük değeri de 1 çıkacak. Yani B'de 1. Yani A 5, B'de 1 oluyor. Tamam, bunları buldum. Yeni yazalım. B 1 eksi 5 çarpı 1'den cevabımız eksi 4 olması lazım diyorum. Yani 14'ün sonucu cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Evet, dikkat et. Mutlak değer dediği için ne olacak? Son negatif olanların sonucu pozitif çıkacak. Yani grafiğin dikkat x eksenine göre simetrisi alıp yukarı kaldırıyorsun. Pozitif olduğu değerlere göre yapıyorsun. Şurada en küçük eksi 5'e geliyorsa burada en büyük 5'e geleceğini, burada en yüksek eksi 1'e geliyorsa en küçük de 1'e geleceğini görmen lazım. Evet, bunu da hallettik. Geçelim diğer soruya. Bu ne diyor? Gökçen öğretmen matematik dersinde şöyle bir tanım yapmıştı. Gerçel sayı kümesine tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için eşitliğini sağlarsa bu fonksiyon çetin fonksiyon denir. Hangisi çetin fonksiyondur? Yani iç içe yazdığımda. Şimdi 1'e bakalım. 1 oluyor mu? 1 ne oluyor? F içinde fx'e mi bakacağım ben?
Şimdi fx neymiş? Fx 1 artı x'miş. Bak dikkat et, burada fx 1 artı x. I yazarsam burası f içinde 1 artı x. Bunu götürüp x yerine yazacağım. Yazarsam 1 artı 1 artı x. Bu ne çıktı? 2 artı x çıktı. Çetin fonksiyon çıkması için sonucun ne çıkması lazımdı? X çıkması lazımdı. Çıktı mı? Hayır, 1 çıkmadı. 1 ele. 1 ele. Şimdi bakalım 2, 3 ve 2, 3. 2'ye bakalım. İkinci öncül ne diyor? Fx, f içinde fx diyeceğim. İkinci öncüldeki fx'imiz neymiş? 1 eksi x'miş. Yazalım bunu. F 1 eksi x olur. Şimdi bunu götürüp ne yapacağım? Hop şuradaki x'in yerine yazacağım. Yazarsam 1 eksi 1 eksi x olacak. Şu eksiyi içe dağıttığımı düşünsem 1 eksi 1 artı x olacak. Birler birbirini görürse buradan x çıkacak. Aa, gerçekten x çıktı. 1 olmadı, 2 sağladı. 2 olacakmış. O zaman C şıkkı gitti. Üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncül ne diyor? F içinde fx mi olacak? Buradaki fx'imiz neymiş? Eksi x'miş. Şimdi bu f içinde eksi x olacak. Şimdi bunu götürüp hop x'in yerine yazmam lazım. Yazarsam eksi eksi x olacak. Buradan cevabım da x çıkacak. Bu da oldu mu? Bu da oldu. O zaman bu da sağlıyor. Hangileri çetin fonksiyon olur? 2 ve 3 olur. Evet, böylelikle 15. soruyu, hatta testi bitirmiş oldum. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.